Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu yılki sınav tam olarak nasıl olabilir diye bir video çekmek istedim aslında. Çünkü 2020 yılındaki YKS'ye ben de girmiştim ve 2020 yılındaki YKS gibi çıkacağını düşünüyoruz biraz. Çünkü aynı şekilde konular kaldırıldı. Tabii ki bu sınavda farklılıklar olacaktır. Zor veya kolaylık açısından. Çünkü her yıl bilinç artıyor, rekabet artıyor, çoğu şey değişiyor. Ondan dolayı sınav tabii ki de aynı olmayacak. Ama bir tık benzer olacağını düşünüyorum. Çünkü belli başlı konular kalktı. Aynı şekilde aynı konular kalktı. 2020 yılında da 12. sınıfın ikinci dönemi yoktu. Bunda da yok. O yüzden ona benzer çıkacağını düşünüyorum. Şimdi tam olarak ayrıntılı bir şekilde girmeden önce bir şeyden bahsetmek istiyorum. Şöyle bir şey var. Her yıl bilinç artıyor. Yani nasıl bilinç artıyor? Her yıl YKS öğrencileri daha çok bilinçleniyor ve her yıl rekabet düzeyi artıyor. Bunun sebebi ne? Ülkemizde belli başlı bölümler popüler olmaya başladı ve bu bölümler için çok fazla rekabet var. Tıp, diş, hukuk gibi. Tabii başka bölümler de var. Peki bu bilinç düzeyi arttıkça ne oluyor? Yığılma artıyor, rekabet artıyor. Yığılma dediğimiz şey de nasıl artıyor? Şöyle düşünün. Geçen yıl diyelim ki ilk 5000 kişi 100 TYT üzeri yapıyor diyelim. Bu yıl büyük ihtimalle 8000 kişi, 7000 kişi falan yapacak. 100'ün üzerinde net yapacak. Çünkü her yıl rekabet artıyor, bilinç artıyor. Bir sürü YouTube kanalı açılıyor, bir sürü kişi bilinçlendirme yapıyor. Öyle bir bilinç düzeyi artıyor ki artık rekabet artıyor ve insanlar daha çok yapabiliyor artık sınavı. Bu yüzden sınavda elinizden geldiğince daha yüksek yapmanız gerekiyor. Şimdi bu bilinç düzeyi arttığı için yığılmalar da artıyor haliyle. Yığılma dediğimiz şey ne? Mesela belli başlı puanlarda normalde mesela 300 ile 400 arasında diyelim ki 50.000 kişi olması gerekirken bu sefer daha çok kişi çalışıyor ve sınav biraz kolay olursa yığılma çok artıyor. 50.000 değil 100.000 kişi oluyor orada. Bu sefer tercih yapmada bayağı büyük bir sıkıntı yaşanıyor. Çünkü milim milim puanlarla bir sürü insan geçebiliyorsunuz. Yığılma dediğimiz şey bu aslında. Mesela bir puanla normalde 300 kişi geçiyorsunuz diyelim. Yığılma olunca bu 1000 kişi geçmiş oluyorsunuz veya bir puanla 1000 kişi geriye düşebiliyorsunuz. Öyle kötü bir şey. Yığılma olunca maalesef kötü oluyor ve bu yılda yığılma olacak büyük ihtimalle. Çünkü sınavda belli başlı baba konular yok. Baba konular dediğimiz türev, limit, integral, sonra ağır organik kimya, edebiyattan Cumhuriyet döneminin bir kısmı yok diye biliyorum. Yani belli başlı baba konuları yok. O konular olmayınca da diğer konuları herkes yapabiliyor. Herkesin yapabileceği bir sınav olursa ne olur? Herkes yüksek puanlar alır. Tabii bunun bir belli başlı zorlayacağı yerler olacaktır bu sınavında. Ama ben yığılma olacağını düşünüyorum yine 2020'deki gibi. 2020'de bilmiyorum hatırlar mısınız veya baktınız mı istatistiklere ama bayağı bir yığılma olmuştu. Yüksek yüksek puanlar alıp çok kötü sıralamalar yapanlar vardı. Örneğin onlardan biri de bendim. 445 puanla 58.000 civarına girmiştim. Çok şaşırmıştım. Çünkü o puanla bu sıralamaya girmek o zaman biraz sıra dışıydı. Çünkü bir önceki yıla göre çok iyi sıralamalara geliyordu. 20-30 bin gelirken bu sefer 50-60 bin gelmişti. Çünkü yığılma oldu. Çok yığılma oldu. Çünkü sınav kolaydı. Sınavın kolay olması neye bağlıydı? Herkesin yapabileceği konular vardı ve belli başlı sorular kolay sorulmuştu. Yani baba konularda olmayınca eleyiciliği birazcık azalmıştı sınavın. Bundan dolayı elimizden gelenin en iyisini yapmamız gerekiyor. Neyse sınava geçelim. Sınav nasıl olabilir? Şimdi ben sınavın 2020 ile benzer olacağını düşünüyorum. Tabii belli başlı farklılıklar olacaktır. TYT kısmında TYT Türkçeyi zorlayacaklar.
Yani 2020 yılında da zorlamışlardı. Şimdi 2020 yılı sınavı size kolay gelebilir Türkçesi ama 2019'da karşılaştırınca veya 2018'de karşılaştırınca zor oluyor. Yani bu sefer de soracaklar. Büyük ihtimalle 2022 ile veya 2021 yılıyla Türkçesi farklı olacak ve biraz daha zor olacak bence. Şahsi düşüncem bu. Çünkü tyt kısmının biraz daha etkili olacağını düşünüyorum sınavda. ayt kısmından bayağı konu eksilmiş. Bundan dolayı TYT'nin etkisi bayağı artacaktır. Bence tyt burada etkili etmenlerden biri olacak. Çünkü AYT'de konu kalmadı. AYT'de de tyt soracaklar. Özellikle ayt matematik kısmında tyt ile ilgili bir sürü şey soracaklar. Sayılar soracaklar, her şeyi soracaklar. Neyse sırayla gidelim. Şimdi tyt Türkçenin biraz zor olacağını düşünüyorum şahsen. Yani bir tık zorlayacaklar. Çünkü süre kaybettirmek istiyorlar ve TYT'nin değerini biraz arttırmak istiyorlar. Çünkü AYT'den belli başlı eleme yapılamayacak. Yapılamayacak dediğimde yani zor sormayacaklar. Büyük ihtimalle o kadar çok zor sormayacaklar. Çünkü 12. sınıfın ikinci dönemi yok abi. Türev, limit, integral yok. Organik kimya yok. Bitki biyolojisi yok. Yani bunlar çıkınca ne oluyor? Sınavda eleyici sorular kalmıyor. Çok fazla eleyici soru kalmıyor. Tabii isteseler yine zorlayabilirler. 2021 yılında yaptıkları gibi yine zorlayabilirler. İlk konulardan, sayılardan veya polinomlardan falan çok zor sorular sorabilirler. Yine soracaklardır da. Ama o kadar etkili olacağını düşünmüyorum. ayt matematik o kadar etkili, zor olacağını düşünmüyorum. Neyse tyt kısmından devam edelim. Bir türlü TYT'ye giremedik. Şimdi tyt Türkçe biraz zor olacak bence. Bir tık zorlayacaklardır. Bu dil bilgisi adına değil, paragraf adına bence çok zorlayacaklardır. Dil bilgisi genelde orta düzeyde çıkıyor. Her zaman da aynı şekilde çıktığını gördüm. Yani çok değiştiğini görmedim dil bilgisi adına. tyt fen ve sosyal bence etkisini değiştirmeyecek. Her yıl aynı şekilde soruluyor. Biraz orta, biraz kolay, biraz zor ama genel olarak orta diyebiliriz. Çünkü tyt fen ve sosyalden çok zorlamıyorlar. tyt matematik adına bir tık zorlayabilirler. Geçen yıldan birazcık daha zor olabilir. Özellikle problemler adına süre kaybettirici problemler daha çok koyabilirler. Çünkü birazcık daha eleyici olmasını istiyorlar. O yüzden tyt matematikte birazcık zorlayabilirler. Ama yine de orta zor olacağını düşünüyorum tyt matematiğin. Geçen seneki gibi, bir önceki seneki gibi, bir önceki seneki gibi. Tabii bir tık zorlayabilirler. Şimdi en büyük etki AYT'de olacak tabii ki de. ayt kısmında matematiğin birazcık daha tyt yakın olacağını düşünüyorum. Yani şöyle iki tyt çözer gibi olacaksınız. Çünkü o ağır konular olmayacak. Türev olmayacak, limit olmayacak, integral olmayacak. Size büyük ihtimalle sayılardan zorlayacaklar, polinomlardan zorlayacaklar. Ne bileyim, özellikle olasılıktan 3-4 soru soracaklar. Bak normalde 2 soru sorarlar. 2020 yılında 4 soru sordular. Olasılık ve permütasyon kombinasyonundan. Yani ben o zaman şok olmuştum. Normalde çalışmadığım bir konuydu ve 4 sorum direkt boş bıraktım. Yani öyle bir saçmalık oldu. Siz de o şeye düşmek istemiyorsanız permütasyon, kombinasyon, olasılığa kesinlikle önem gösterin. Özellikle geometri kısmında çıkan konularda geometride biraz zorlayacaklar. Çünkü geometride size soracaklar şey trigonometri olur. Matematik konusu ama geometri diye geçiyor. Yani katı cisim, üçgen veya üçgende alan falan bu sorularda birazcık zorlayacaklar ve bu sorular çıkacak genelde. Çünkü kaldırılan konulardan sonra bunlardan zorlarlar diye düşünüyorum. Analitik geometri vardı diye hatırlıyorum ve sanki 3-4 soru ondan çıkmıştı. Analitik geometri çok önemli. Buna biraz dikkat edin. Yani birazcık ayt kısmında TYT'ye dönük bir ayt göreceğiz bence. Özellikle matematik adına. Çünkü sayılardan çok soru çıkacak, göreceksiniz. Yani sayılardan ilk başta diyeceksiniz ki biz tyt mi çözüyoruz diyeceksiniz. Çünkü TYT ilgili şeyler çıkacak. EBOB, EKOK çıkacak. Bak göreceksiniz. EBOB, EKOK çıkacak. Binom çıkacak. Özellikle binom açılımına dikkat edin, çıkıyor. Yani karmaşık sayı çıkacak. Hiç beklemediğiniz sorular çıkacak. Çünkü konu kalmadı. Yani konu kalmadı. O ağır konular yok. 12-13 soruluk bir eksiklik var. Bu eksikliği tyt konularıyla tamamlayacaklar. Yani genelde ağır bastığı şey polinom olur. Fonksiyon olur. Özellikle fonksiyona dikkat edin. Sonra permütasyon, kombinasyon, olasılık olur. Trigonometriden daha çok soru sorarlar. 4 soru falan sorarlar diye düşünüyorum. Logaritma dizilerden biraz daha soru sorarlar. Ama logaritmaya biraz dikkat edin. Logaritmada zor sorular soruyorlar. Yani 2021 yılında logaritmadan sağlam sorular sormuşlardı. Bu yılda eleyicilik kısmından 3 konudan zorlayacaklarını düşünüyorum. 1 fonksiyonlar, 2 polinomlar, 3 logaritma, belki de trigonometre vardır. Trigonometreden zorlarlar. Yani bu 4 konudan zorlarlar. Siz de bunları birazcık daha sağlamlaştırın. Yani bu sınavda özellikle ayt kısmında size 12. sınıfın 1. dönemde ne kadar şey öğretilmişse bunların birazcık daha yoğun çıkacağını göreceksiniz. Özellikle fizik, kimya, biyoloji adına göreceksiniz ki ilk dönem işlediğiniz ne bileyim basit harmonik hareket, çembersel hareket. Onları ilk dönem işlemişseniz eğer, şu anki müfredatı tam olarak bilmiyorum ama onlar daha çok çıkacak. Yani göreceksiniz özellikle momentum kısmı, eğer 12. sınıfın ilk dönemde ne çıkıyorsa bunlar daha çok çıkacak. Bunlar daha çok zorlayacak. Çünkü 12. sınıfın ilk dönemi birazcık daha önem kazanmış oldu. Bence onlardan zorlayacaklar. Yani fizik, kimya, biyoloji adına özellikle onlardan zorlayacaklar. Bir tık normal AYT'lere göre birazcık kolay çıkacağını düşünüyorum şahsen. Çünkü ağır konular yok. Tabii isteseler yine zorlarlar. Yığılma olmasını istemiyorlarsa yine zorlarlar. Ama ben şahsen orta seviyede bir sınav olacağını düşünüyorum. Çok eleyici soruların çok fazla olmayacağını düşünüyorum şahsen. Yani sınav birazcık daha 2020 benzeri olacak. Bir tık 2020'nin üstü olacak bence. 2022'nin türev limit integralinin olmadığı hali gibi bir şey çıkacak. Tabii birazcık daha tyt ağırlıklı olacak AYT'de. O yüzden tyt birazcık önem gösterin. Özellikle tyt fizik, tyt biyoloji, tyt kimya adına da çok önem gösterin. Çünkü tyt fizik, kimya, biyoloji AYT'de soracaklar. Çünkü konu kalmadı. Büyük ihtimalle onları da soracaklar. 2020 yılında sormuşlardı. Şahsen girdiğim zaman da çok sormuşlardı. Yani tyt biraz daha önem vermemiz gerektiğini gösteriyor bu. Yani biz bu süreçte nasıl bir yol izleyebiliriz? Şahsen ben sizin yerinizde olsam, ki öyle de yapmıştım, tyt adına birazcık daha yoğunluk gösteririm. Nasıl? tyt matematik adına, özellikle tyt Türkçe adına yoğunluk gösteririm. Eğer sayısalcıysam tyt fen adına özellikle yoğunluk gösteririm. Çünkü tyt kısmı birazcık daha yoğun olacak. Ben sizin yerinizde olsam şahsen direkt ayt kısmında kalan konuları bitiririm. Zaten konu yükünüz çok kalmadı. Sonra bu kalan konuları bitirdikten sonra belli başlı tyt kısımlarına geri dönerim ve bunları sağlamlaştırırım. Çünkü elimizde olan tek koz bu aslında. Yani tyt konularını birazcık daha sağlamlaştırmamız gerekiyor. Çünkü tyt birazcık daha önem kazanacak. AYT'de tyt soracaklar çünkü. O yüzden TYT'ye birazcık daha önem gösterin ve elinizden geldiğince TYT'yi sağlamlaştırın. Yani birazcık sağlamlaştırın. Gerisi zaten hallolur. Zaten ayt yükünüz, konu yükünüz kalmadı. Sınav birazcık daha yks 2020'ye benzeyecek ve bir tık daha zor olacak bence. 2020'de çok fazla yığılma oldu. Yani bu yığılmayı aşmanın en büyük yolu ne? Bir tık sınavı zorlaştırmak ve yapabileni de yapmasını sağlamak. Yani bir tık zorlarlar diye düşünüyorum ama yani 2020'den çok farklı olacağını düşünmüyorum. Bu videonun da sonuna gelmiş olduk. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Başarılar.